Merhaba arkadaşlar, ben Duran Neresi? Merhaba, bugün sizlerle güzel evlerin birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft Survivor gelecek ama daha fazla mod yükleyeceğim. Yani yükleyeceğim. Şu an yani iyi gidiyoruz. Bir tane yorum yazan arkadaşımız olmuştu. Teşekkür ederim ona. Yani o kendisini bilir, şu an ismini hatırlamıyorum. Ama neydi ismi? Nihat yok. Nihat 2003 müydü? Ona çok teşekkür ediyorum. İsmi yani sonunda 2003 yazısını hatırlıyorum. Ona çok teşekkür ediyorum. Hemen yani evimize başlayalım. Şuradan bunu yani evimize ihtiyacımız olacak. Yani şuna çok gerek yok. Bunu yerine meşaleyi alsanız da olur. Tahtadan yapacağım evi. Meşe tahtasından yapacağım. Yani onun için full meşe şeyleri gerekiyor. Meşale de çok gerekiyor. Kapı da gerekiyor ama çok yer kalmadığı için içi çiti almanız daha mantıklı olur şu anlık. Şunu şöyle yaptığınızda arkadaşlar, buraya bunu koyuyorsunuz ve buraya bunu koyup böyle yapıyorsunuz. Sonra 1 2 burayı böyle yapıyorsunuz. Pardon, şöyle. Yani ben böyle kuzenimle öylesine yapı yarışmasını yapıyorduk. Öyle aklıma geldi. Yani hiçbir yerden bakmadım. Öyle kendi kendime yaptım. Bir dış kapısı, bir de yani bir de bir arka kapı olacak, bir de ön kapı olacak. Bakayım şöyle bir. Aa, pardon arkadaşlar, yanlış yaptık. Buraya değil de şu kenarları şundan koyacağız. Oraya bir meşe ağacı döşeyeceğiz de. Buraları kıralım. Buraya meşe ağacı döşeyeceğiz. Meşe şuna döşeyeceğiz. O yok. Ağacı tahtasını, meşe tahtasını döşeyeceğiz. Pardon bir dakika arkadaşlar. Evet. Böyle yapıyorsunuz. Kaç blok yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 10 blok böyle yapacağız. Şöyle bir 10 blok yaparım. Şu an 8, 9, 10 yaptık arkadaşlar.
Ve böyle 3 blok daha yapacaksınız. Sonra böyle döneceksiniz. Bura kapı yeri olacak. Şöyle şöyle döşeyelim. Altında yapın ki çok saç bazen belki gözükebilir. Gözükmeyecek de yani. Belki bir şey olabilir, saçma olur. Altını da kapatın. Böyle bir şey gözükecek burası. Sonra buraya 3 yaptıysak 7 blok daha böyle yapacaksınız. 1 2 3 4 5 6 7. Bunu böyle yapacaksınız. Bir de şu an şu ortada ok yok ya, onu yapmak istemedim. Böyle ya, ikisinde de iyi oynuyorum da böyle biraz da garip geliyor bana nedense. Bilmiyorum, böyle yani ortada şu hani ortada böyle artı işareti olup da oraya koyuyor. Bugünlük de bir değişiklik olsun dedim. Bunu böyle yapayım dedim. Şu an bura 20 blok arkadaşlar. Bir sayalım hatta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, tam 20 blokluk. Tam böylemesine bir 20'lik daha yapacağız. Şöyle. 1, yok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Ve buraya şuradan bir bakabilir miyim? 4, 4 evet. Bir dakika pardon. Şöyle yapıp evet, tamam. Burayı boş bırakıyoruz. Doğrusu şuradan bir dörtlük çekelim. Tam şuraya koyuyoruz. Bu tahtayı. Burada yani 4 blok olacak. Nasıl yapıyorduk? Bunu yaptıktan sonra tamam. Bu 4 blok içini önce bir dolduracağız. Yani şu iki dol. Bir dakika. Tamam, pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Heh. Arkadaşlar bunu yapıyoruz şöyle. Tabi buraya bunu koymuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Yani buraya onun tam tersini buraya yapacağız işte. Sonra arkadaşlar ya koyun bir çık sen de ya.
Pardon, saatim çaldı. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Saatim çaldı. Alarmım çaldı. Ayarlamıştım. Bunu buraya yapıyoruz ve bir dakika. Şöyle baktığımızda evet, onu öyle yaptıktan sonra o şurası oluyor. Bir dakika ya, biz dışa mı yapacaktık yoksa? Yo yo. Bir dakika. Böyle aynen arkadaşlar, pardon. Dışa yapacaktık. 4 blok. Ben de niye bu tam şeylik olmuyor diyorum. Buna bir 4 blok daha yapacağız. 1, 2, 3 ve 4 yapacağız. Tamam, şimdi yaptıktan sonra buraya bir dakika ya, ah, çok karıştırdım. Heh. Buraya bunu koyacağız ve buraya bunu koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Şimdi oldu ha. Bunu buraya, bunu koy buraya. Böyle yapacağız. Sonra bunu 10 blok mu? 13 blok. 13 blok sağa doğru. Ben şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 blok böyle yapacağız arkadaşlar. Sonra burayı böyle kapatacağız. Şöyle. Bir dakika. Şuradan böyle yaptığımızda şu an bura, şura, şu kapı olacak. O yüzden burayı kıracağız. Buraya bundan döşeyeceğiz. Ve sonra burayı kapatacağız arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi şuraları böyle yapacağız. Arkadaşlar yani ev yapmada çok iyi de, yani çok da iyi değilim de yani ben bu evi beğeniyorum. Bu da bir de ilk evlerimden biri. Diğer videomdaki evi şimdi yani biliyorum. Onun çok güzel o ev. Yani bazı evlere de benzeyebilir. Bazı evlere de benzeyebilir ama yani o evlerin aynısından değil. Yani diğer videoda yapacağım ev. Şimdi buraya 7 blok koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı sanırım. Evet. Burayı kapatacağız şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben bunu şehir yapayım mı? Şehir yapayım mı? İstiyorsanız yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu böyle yapacağız. Şimdi şurayı bir kapatalım önce. Buranın altını yapmanıza gerek yok. Tek şuranın altını yapsanız yeterli. İşte orada küçük. Buraya zaten çok önemli değil. Bu altına geçmeyeceğiz. İç tasarımı da belki yaparız. İç tasarımı da yaparız. Böyle güzel bir olur. Öf. Ama bu ev iki katlı olacak. Bir uyuyalım önce. Şuraya bir yere bir yatak koyalım. Niye durdurur dedim şimdi bu? Anladım. Bir durduracağım arkadaşlar videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla bir sıkıntı olmuş Minecraft'ta. Hemen onu düzelttim. Zaten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir buraya bir yatak koyacaktık. Uyuyacaktık ama. Bu yatağı kaldırmamıza gerek yok. Her akşam olduğunda uyuruz. Belki arkadaşlar belki şehir de yapabilirim. Lütfen bunu yorumlarda yazın. Şehir mi yapayım mı yapmayayım mı? İçini en son yaparız. Belki. Ha, içini evet en son yaparız da. İşte. Ne, içini yapmada çok iyi değilim ya. Ben dış, yani evin içine düz yapmaya pek iyi değilim, yapamıyorum. Şimdi az kaldı. İsterseniz öne alın, ben burayı hemen yapayım. Buraya doldurayım. Zaten çok önemli bir şey değil burayı doldurmak. Önemli de işte yani çok da fazla yapman yani şey bir şey yapmıyorsunuz. Ayrıntı tek buraya içini dolduruyorsunuz. Hızlıca. Şöyle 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 şöyle. 2 2 yapıyorum, daha hızlı olsun. Dım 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 dırı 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 dım dırı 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 dım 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 dırı dırı dım dım. Az kaldı. Ah.
Pardon bir dakika. Ha. Böyle iyi oldu. Bakın evin alttan görünüşü böyle oluyor. Bu arada arkadaşlar FIFA 16'yı yüklüyorum. Pardon, FIFA 15 Ultimate'im. Onun da videosunu çekeceğim yüklenirse tabii. Böyle gözükecek. <laughs> Yatağı saymayın tabii. Şimdi şeyleri yapalım. Üst katı da yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Ama tabi burasını böyle yapacağız. Arkadaşlar evi beğendiniz mi? Onu lütfen yorumlara yazın ev güzelse. Tabi bitince. Dım dım dırı dım dım dım. Şurayı kıralım. Dori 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 dori. Aa bak slime yüklenmiş. He evet, baksana slime bloğu da vardı. Aha bakın. Gerçekten ama en şey yani ya istediğim şey Ender gözü benim. End'e gitmek. En çok istediğim güncelleme o benim. Bir de arkadaşlar kendim parkurda yapacağım. Yani kendim parkur yapıp onları geçmeye çalışacağım. Ya ben geçmeye çalışmam. Onu şey yaparım. Uğurgil'e falan geçirtmeye çalışacağım. Arkadaşlar tam 15. dakikada bitireceğim. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi 15'ten sonra almıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tam 15'te bitireceğim, onun için bekliyorum. Hoşça kalın ve bye.